Çıtır tatlımız için de sevgili izleyenlerimiz çok fazla bir malzeme aramanıza gerek kalmayacak. Evinizde pratik bir şekilde hazırlanan güzel bir tatlı olacak. 3 adet mülfe hamuru kullanıyoruz. 1 su bardağı kadar toz şekeri kullanıyoruz. Ondan sonra 3 adet yumurta sarısı sadece kullanacağız. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kullanıyoruz. Tepsinizin altını yağladınız. Ayrı bir kabın içine 3 adet yumurtanın sarısını alıyoruz. Onları iyice çırpıyoruz ve düz bir tabağın içine toz şekerinizi ilave ediyorsunuz. Toz şekerinizi ilave ettikten sonra hazırlamış olduğunuz mülfe hamurlarınızı istediğiniz ebatlarda kesiyorsunuz. Önce yumurta sarısının üzerine ve ondan sonra toz şekerin içine batırıyoruz. Ve toz şekerin içine batırdıktan sonra tepsimizi dolduruyoruz. Tepsimizi doldurduktan sonra sevgili izleyenlerimiz hemen ne yapıyoruz? Fırına gönderiyoruz. Fırında güzelce bir şekilde hazırlanacak ve dediğimiz gibi hem kızarması daha güzel bir şekilde hazırlanmış olacak. Biraz dediğimiz gibi fırını tek bir şekilde gönderdiğimizde pişimi de daha güzel olacak ve sunumu da biraz daha farklı olacak. Fırına gönderiyoruz. Fırında yavaş yavaş o güzelce bir şekilde kabaracak. Yani kısık bir ateşte kabarması gerekiyor. Sizler de çocuklarınıza bolca hazırlayıp afiyet yedireceğiniz güzel bir tatlı olmuş olacak.